Günümüzde devlet başkanı olanların babalarının ne iş yaptığını biliyor musunuz? Bilmiyorsanız hemen öğrenelim. Not: Videodaki fotoğrafların bazıları temsili fotoğraflardır. Her liderin babasının fotoğrafını bulamadık, doğal olarak yapay zeka yardımıyla temsili fotoğraflar ürettik. Haydi o zaman hemen bilgilere geçelim. ABD Başkanı Donald Trump'ın babası Fred Trump, başarılı bir emlak geliştiricisiydi ve Donald'a iş hayatına atılırken önemli bir destek sağladı. İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın babası Rodney Starmer, fabrikada kalıpçı olarak çalışıyordu. Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'un babası Klaus Scholz, tekstil sektöründe yöneticiydi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un babası Jean-Michel Macron, nöroloji profesörüdür. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin babası Oleksandr Zelenski, bilgisayar bilimleri profesörüdür. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin babası Damodar Das Modi, tren istasyonunda çay satıyordu. Japonya Başbakanı Shigeru Ishiba'nın babası Jiro Ishiba, Vali ve İçişleri Bakanlığı yapmış bir devlet adamıydı. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'nin babası Francesco Meloni, vergi danışmanıydı. Ailesini Giorgia henüz 1 yaşındayken terk edip Kanarya Adalarına taşındı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in babası Vladimir Spiridonovich Putin, Sovyet donanmasında denizciydi, sonra da fabrikada işçi olarak çalıştı. Kanada'nın eski Başbakanı Justin Trudeau'nun babası Pierre Trudeau yine Kanada'nın eski başbakanıydı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in babası Xi Zhongxun, Mao'nun silah arkadaşı, reformcu bir devlet adamıydı. Bir dönem sürgün yaşadı. Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva'nın babası Vitor da Silva tarım işçisiydi. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese'nin babası Carlo Albanese 1960'larda bir yolcu gemisinde hizmetli olarak, yani steward olarak çalışıyordu. Annesiyle de o gemide tanıştı. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in babası Pedro Sanchez Fernandez, İspanya Kültür Bakanlığı'na bağlı Ulusal Sahne Sanatları ve Müzik Enstitüsü'nde uzun süre kamu yöneticisi olarak çalıştıktan sonra endüstriyel ambalaj şirketi sahibi olmuş. Güney Kore'de azledilen Cumhurbaşkanı Yoon Suk Yeol'un babası ekonomi profesörüdür. Ya öyle işte.